Tülin Hanım merhaba.
Merhabalar Oktay Bey.
Muhteşem gözüküyorsunuz.
Evet, muhteşem <laughs> tesislerinde.
Ah! Bak görüyorsun. Lafın üstüne geldi.
Evet, hatırladım.
Muhteşem deyip muhteşem tesislere gelmek.
Muhteşem, e, evet.
Hatırlamaz mıyım? Hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Kaç yılıydı? iki bin on sekiz mi? on yedi, on yedi, on sekiz.
on yedi civarı.
O zamanlar gelmiştik buraya, yazdı. Aa, şöyle Sivrihisar'ı gezmiştik.
Evet, şu an kış.
Şu an kış, böyle montlarla oturuyoruz. Güneşe doğru kaçıyoruz. O zaman Temmuz'du. Gölgeye kaçıyorduk.
Aynen.
Buranın nesi ünlüydü?
Ballı kaymaklı gözlemesi.
Evet, ballı kaymaklı gözlemesi. Arkadaşlar yediniz mi bilmiyorum ama Eskişehir Sivrihisar'a yolunuz düşerse ballı kaymaklı.
Muhteşem tesisleri.
Evet, muhteşem tesisleri. Zaten herhalde burası ünlü yolda bu, burası ünlüydü ama evet, reklamını yapıyoruz.
Reklama giriyor bak.
Bol bol da zaten şey tabelaları var yolda. <laughs> Totemleri.
E, Sivrihisar'da ne işiniz var?
Sivrihisar'da e, bir e, Gönül Dağı'nı <laughs> çekime katılacağım.
Çekim çekim.
Gönül Dağı'nı ziyarete gidiyoruz. Bozkır'ı seviyoruz. Buralara gelmişken de.
Gönül Dağı dizisi Sivrihisar'da çekiliyor.
Evet, Gedelli diyorlar. Yozgat Gedelli ama Sivrihisar'da çekiliyor. Ee, biz de yaparız böyle. Bir ara Yunus Emre için e, Nallıhan'a gitmiştik. Şimdi Gönül Dağı için de Gönül Dağı'na geldik. Yoldan da gördük Gönül Dağı'nı zaten. Ne kadar muhteşem yeri. Çekeceğim biraz sonra, yanına yaklaşalım.
O zaman birazdan çekimlere başlarsın.
Birazdan. Önce bir ballı göz, gözlemeyi size bir gösterelim. Oradan yola devam.
Okey, bekliyoruz. Evet.
Çerezimiz de geldi. Bu ne ya?
Yoğurt olduğunu düşünüyorum ama. Arkadaşlar, ballı gözlememiz de bu. Gözlemenin üzerine bal kaymak döküyorlar ama lezzeti şahane. Şu an başladı.
Versen bana.
Şeyi gördüm. Saat kulesini.
Nerede?
Bak orada.
Gönül Dağı'nı bulmuşsun.
Buldum buldum. Saat kulesini de buldum bak. Bak ta nerede?
Oo, gördüm. Buradan bir fotoğraf alayım sana. Gönül Dağı dizisi burada çekiliyor.
Evet. Kerimanlar, Ramazan, <laughs> Ramazanlar, Tanerler burada. Şurada işte.
Allah izin verirse şimdi oraya doğru.
Oraya doğru gideceğiz.
Şöyle ilerle istersen şöyle. Gel böyle.
Öyle mi?
Vay be, çok güzel ya. Yani Türkiye'nin her yeri güzel.
Hayır.
Bozkır diyorsun ama baksana.
Şeyin güzelliğine bak.
Şimdi ben durdurayım, sana bir fotoğraf alayım burada. Olur mu? Bir bak bana.
Sen bana öyle araya ortaladığını şey yap. Ben bir yere oturayım, bir şeye dayanayım.
Gönül Dağı'na böyle bir teker bir teker daha yaklaşıyoruz. Gönül Dağı'nın taşları düşer mi sence?
Düşer biz ayrılırken.
Allah korusun. Ayrılmayacağımıza göre Allah.
Yok buradan ayrılırken ya. <laughs> Allah
Ha. Hayır, <laughs> filmde sevenler ayrılınca düşüyor ya, o yüzden dedim ya. <laughs> İnsanı şaşırttırıyorsun.
Allah korusun. Yok burada yaşamaya yaşamaya başlayacağız.
<laughs> Evet, biz giderken düşmeye başlayabilir ama düşmesin. Herkes birbirini sevsin bu köyde. Şimdi biz köy meydanını mı arıyoruz? Çok şaşkın.
Elhamdülillah. Bir şey demedik ya.
<laughs> Sen hapşırınca, sen hapşırınca ne yazık ki anlamadım diyor ya. Oo. Harika görüntüler geçiyoruz.
Buradan almıştık.
Ha.
Bak şu, şurada bir yerde telefoncu olacak.
Evet. Aa, Nasrettin Hoca'nın beldesi ya. Koymuşlar hemen şeyi.
Mersin tantuni varmış ya.
Evet.
Vallahi kalbim zıngıldadı.
<laughs> Tövbe ya.
Hapşırınca.
Ben zaten yavrum maşallah yani. Haber vermeden hapşırsan zaten <laughs> aklımız çıkacak.
Nasıl haber vereyim ya hapşırıyorum. Ha şuradan almıştık ya. Yanlış hatırlamışım. Bak şurada şey.
Biz bu açık hava müzesine gelmiştik daha önceden. O kadar güzel heykeller var ki.
Tabii çok fotoğrafın var senin burada. O zaman tek video çekmiyordun.
Tabii tabii çok fotoğrafım var. Hatta şu, evet video çekmiyordum. Şu an şu videoyu da alıyorum bak hatıra. Şu Atatürk'ün önünde var.
Tabii o yukarıda var.
Şu, şu kadınla yaptığım aynı hareket var.
<laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Ben çektim hepsini.
Evet.
Baksana şuranın güzelliğine.
Şu da kilise. Dostlar.
Adamlar nasıl yapmışlar. Bunun bence biraz turizmi gelişmiş gibi geliyor bana.
Evet, eskiden kimse yoktu. Biz bir de iki, iki aile falan vardı. Heh, ben şimdi şu tepeye oturayım. Sen beni aşağıdan al.
Oh. <laughs> Şuraya bence ayaklarını uzat.
<laughs> Değil mi? Çok güzel. İşte öyle yapacağım.
Hatta böyle poz ver şöyle.
Oha.
Tamam.
Dur bakalım.
Şöyle kalkayım da sizi yakından göstereyim. Gelmeyeceğim mi bu tarafa? Abidin Dino arkadaşlar.
Dizide hiç bunları göstermiyorlar.
Ha, burası herhalde ayrı bir reklama girer diye mi acaba?
Niye müze burası?
Aynen. Mesela şurada da bir şurada da bir turlayabilirler aslında.
Açık hava müzesi.
Ha, insanlar tanıt, tanıtmış olabilir ama şimdi onların şey konseptleri farklı herhalde. Evet arkadaşlar.
Bizim buradan bir tane fotoğrafımız var. O tek minare var ya.
Heh.
O, o gözüküyor.
Aa, evet.
Tabii. Sivrihisar yazısı var bak. Şu pozu verebilirsin.
Şuradan aşağı in. Aynı poz vereyim mi?
Hadi ver.
<laughs>
Alayım ben onu. Dikkat et ama.
Nasıl yapmışlar?
<laughs> Bakayım. Evet, kafa öbür tarafta mı? Heh. Oldu. Birebir aynı. Heykeli söküyoruz. <laughs> Dikkat et.
Ay Atatürk.
Orada da fotoğrafım vardı.
Evet.
Atatürk'ün eli şeydi, kızın elini tutmuş. <laughs> Ay, çok güzel.
Saat kulesi de çok güzel. Vallahi yorulmayacaksan çıkalım.
Dur bakalım gidelim o tarafa fotoğrafı. Doğru burası. Şey, Sivrihisar'ın oraya gidelim.
Tamam.
Oradan da.
Kapatıyorum o zaman, devam ederiz ya.
Şöyle bir de karşıdan alayım. Arkadaşlar. Kendimizi çekemiyoruz malum ön kamera çekmediği için. Ama şöyle sizler için ve Eskişehir'e yolu düşenler için şöyle uzaktan çekeyim. Az önce şuradaydık. Fotoğraf çekiyor. Gönül Dağı yazıyor görüyorsunuz. Burada da heykeller var. Önünden geçtiğim kilise gözüküyor. Aşağıdan ve çekimin yapıldığı kasaba. Şimdi oraları da ineceğiz. Oraları da bir gezeceğiz. Evet. Sanırsam ben kendimi çekemediğim için <laughs> Oktay da beni çekiyor. Onun çekimlerini de ekleyeceğim. Benimkiyle karıştıracağım. Yoksa beni görmeden bir çekim olacak. Kendimizi çekemiyoruz malum ön kamera çekemiyoruz. Ama şöyle sizler için.
Bozkır'da bir masal. Gönül Dağı.
Bozkır'da bir masal Sivrihisar. Ve Metin Yurdanur Açık Hava Müzesi.
Ve saat kulesi.
Ve Saat Kulesi. Dostlar.
Manzara çok güzel.
Muhteşem ama gittik muhteşem hadi.
Evet.
Hatırlıyor musun senin tam şu aşağıda yol var ya.
<laughs> Şurada duvarda fotoğrafım var, evet.
Duvar, duvarın orada.
Hep bunları e, bulursam eklerim videoya. Şu duvarın kenarında, hatta şu tarafa doğru bakarken ki orada o zaman saksılar vardı, şu an yok. Ama şu anda pembe bir minibüs koymuşlar oraya. Ve keçi var aşağıda. Siz <laughs> görmüyorsunuz.
Hadi yukarı.
Oo, gelmişiz bile. Az kaldı. Çıkalım bakalım merdivenleri. Bitmiyor orada diyorsun.
Yoruldum.
Ama az kaldı. Ha gayret. Teras gibi de yapmışlar ha. Oo. Oho, oho.
Yavaş.
Aman. <laughs> Haydi devam.
Çık oraya, oradan fotoğraf alalım.
Hadi bak.
Dur öyle.
Burada mı?
Tam kadrana gir.
Senin bir etrafa çıkıp buraya bakman lazım. Keşif yapman lazım. Bak şuralara falan. Şuralar acaba çok renkli olmasının bir sebebi var mı?
Şu ev olabilir bak.
Şu mu?
Aha. Mavi ev var ya.
He, aa.
Taner'lerin evi olabilir orası.
Aa, şey şey Elif'in evi olabilir mi?
İşte ya Taner'lerin ya Elif.
Şu, şu o zaman o da onun karşısında.
Aha, tabii tabii. Yeşil evde şey Elif'in evi.
Evet.
Buldum bak. <laughs>
Vay. O ben ben neden fark ettim biliyor musun? O aracı oraya boşuna koymamışlar çok geçiş olmasın diye.
Aha. Aa.
Bence o yüzden bak o orada. Dur. Şuradan aşağı inmeden şuradan da bir manzara alalım.
Nasıl bulduk görüyor musun?
<laughs> Aynen.
Dur şuradan gideceğiz o zaman.
He?
Şuradan gideceğiz bak.
Şurada.
Dozer var ya.
He. Ha, dozerden.
Oradan şöyle mavi ev Taner'lerin karşısında Elif'lerin ev.
Evet, hadi bakalım bu tarafa doğru. <laughs> Amanin. Yuhu.
Evet, çekimin yapıldığı yerleri keşfettik.
Bak bakalım bana. Gönül Dağı'ndasınız. Hatta Gönül Dağı'nın saat kulesindesiniz.
Evet hayatım, hep gördüğümüz, arada bir onların da kaçıp geldiği e, yer ve sanırsam biz Elif Hemşire'nin evini bulduk az önce.
<laughs> Bakalım. Şu yeşilli olan değil mi?
Ve karşısındaki de Taner'in evi olduğuna göre oradalar diye düşünüyorum.
Hadi bakalım oraya gidelim. Görelim.
Bakalım gerçekten orası mı?
Zaten evler sanki boyanmış gibi.
Evet, o yüzden diyorum, acaba çok renkli olmasının belirli bir sebebi var mı? Yani orası olduğunu düşünüyorum ama bakalım yakından görelim.
Hadi o zaman gidelim. Şimdi neredeyiz?
Var. Şimdi Taner'le neyiz? Bakalım Elif orada mı? Bir Elif'e gidelim istersen.
Şu evi çekelim şöyle. Her yerde tek minare var.
Evet evet. İnsan çok karıştırıyor burada. Kapısı da hepsinin kilit olmuşlar. Alır içeri giremesinler.
Ya burada insanlar yaşıyor mu normalde?
Normalde bence şöyle kiralamışlardır belki hani. Belki yurt dışında yaşıyorlardır.
Olabilir.
İnsanlar bakıyor.
Elif'in evine de geç orada.
Tansiyonumu ölçtüreyim Elif'e.
Ama şey, dizide bu minare çıkıyor muydu? Ben hiç minareyi görmedim mesela.
Elif hemşire.
Yani aramaz sen genelde var filmleri. Oo, kalktık. Biz neredeyiz biliyor musun? Sivrihisar'dayız. Tabii. İşte arabayı deneyelim dedik, hem gezelim dedik. Maşallah maşallah. Üçe bile çıkmadım yani.
Buradan Elif hemşire e, Taner'e bakıyor. E, onu gözlüyor. Beraber e, işte onların mahallesi.
Ya yok. Gönül Dağı'nda belediye başkanının evi.
Evde midir acaba belediye başkanı?
Bir kapısını çalalım bakalım. Şöyle uzaktan video alıyorum şu an.
Aa, evdeymiş, kapat.
<laughs> Uzaktan alayım mı şöyle? He.
Burası Ramazan tırmandığı balkon.
Evet, Asuman dedi ki al dedim ben buradan in dedi. Yok dedim düşerim dedim. Ben biraz sıkıldım. Buradan ineyim, ben kapıdan çıktım yine. Ama herkes buradan iniyormuş <laughs> aşağıya.
Allah Allah. Merdiven nerede?
Burada serenat yapıyor Ramazan. Dedim orası Ramazan'a özel. Ben orayı çıkmayayım dedim.
Bu meydan burası.
Şöyle bakalım şimdi bir dakika. İleri geriye gidelim. Tek minareyi de şöyle alsana. <laughs> Evet. Nereden geldi o müzik?
Vallahi bilmiyorum. Gönül Dağı diye çalıyordu.
Gönül Dağı müziği. Koşturasım geldi arabanın arkasından. Durun buradayım.
Tam dibine geldik şeyin, dağın.
Daha şu evlerin arkasına geçmek istedim.